Fatih Medreseleri bin dokuz yüz seksen altıdan beri hizmetinizde.
Ateş. Çocukların ismi Zeynep, Zükiye, Ümmü Gülsüm, Fatma, Kasım, Abdullah, İbrahim.
Maşallah.
Bir, namaz kılmak.
İlk önce ismini söyle.
Bir Hazreti Hatice, Hazreti Ali, Hazreti Bekir, Hazreti
İlk Müslümanları görüyorsunuz. Çocukların daha dilleri dahi açılmamış. İlk Müslümanları saydı. Ee, Hamza da Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocuklarının ismini saydı. Şimdi Hasan.
Benim adım Hasan. Dura. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'dan kevser fesalli li rabbike venhar inna câne vel ebter. Sadakallahu azim.
Maşallah. Maşallah. Şimdi inşallah sunulan bir ayet-i kerime ve manası inşallah.
Başullah Berat Yıldız. Bismillahirrahmanirrahim. Lekad ca'akum resulun min anfusikum aziz aleyhi ma anittum harisun aleykum bil mu'minine raufur rahim. Sadakallahu azim. Size içinizden bir peygamber gönderdim. Sizin sıkıntıya düşmeniz ona çok ağır geliyor. Bu Müslüman, Müslümanlara karşı çok şefkatli ve merhametlidir.
Maşallah, maşallah.
Hamza. Kur'an. Hocam söyle. Benim adım Hüseyin Denizli. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu birabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil ellezî yuvesvisu fî sudûrin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahu azim.
Maşallah.
Benim adım Musa Aslan Tosun. İman şartı altıdır. Birincisi Allah'a inanmak. Birincisi Allah'a inanmak. İkincisi meleklere inanmak. Kitaplara inanmak. Peygamberlere inanmak. Hayrın şerrin Allah'tan geldiğine inanmak. Kaza ve kadere iman.
Maşallah, maşallah. Evet, sağ ol şimdi. İsmini söylüyorsun.
Benim adım Tarık Şamil Kazancı. Bir namaz kılmak, iki oruç tutmak. İslam şartlarını söyleyeceğim. Bir namaz kılmak, iki oruç tutmak. Üç zekat vermek. Hacca gitmek. Beş kelime şehadet getirmek. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah.
Maşallah, maşallah. Evet, Yağız. İsmini söyle.
Benim adım Yağız İlkemece. Fatih Medreselerine gidiyorum. İnşallah hafız olmayı düşünüyorum. Tevratlarımcı Kur'an-ı Kerim.
Şeyi söyle, bir daha söyle. Sesli tek tek belli olsun.
Benim adım Yağız.
Tamam, şeyi söyle. Sayacaklarım dört büyük kitabı tekrar say.
Tevratlarımcı Kur'an-ı Kerim.
Evet, maşallah. Görüyorsunuz çocukların daha dilleri bile doğru düzgün açılmamış, dört büyük kitabı saydı.
Benim ismim Mehmet Mustafa Baran Taşkan. Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma ehsennâke illa rahmeten lil alemin. Sadakallahul azim. Biz seni alemlere rahmet olarak gönderdik.
Maşallah, maşallah. Hepsini.
Ben ismim Abdülhamid Galip.
Söyle şimdi.
Neyi? Cebrail, Azrail, Mikail, İsrafil.
Maşallah.
Tamam. Caner.
Bir maşallah diyelim, maşallah. Bak sana maşallah dediler. Aferin sana.
Tamam. Hazreti Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman, Hazreti Ali.
Maşallah. Görüyorsunuz siz de daha bunlar üç buçukla aslında üç buçuk yaşla altı yaş arasında. Biz iki bin on senesinde Van'a geldik, burada medrese açtık. Merkezimiz İstanbul'daydı. Her zaman bize söylenen şu, tabii ki biz nereye gidersek gidelim bu aynı şekilde. Bu yaştaki çocuklar Kur'an-ı Kerim öğrenebilir mi? Hep bu şüpheyle çocuklarını veriyorlardı veya vermiyorlardı. Elhamdülillah sizler de görüyorsunuz, şahit oluyorsunuz. Kur'an-ı Kerim okuyorlar yani bunlar. İnşallah yakın zamanda geçecek olanlar da var. Çocuklarımızı bu yaşlarda Kur'an-ı Kerim öğrenmesi için medreselere gönderirsek inşallah daha güzel günler bizi bekliyor. Hoca olacaklar inşallah, hafız olacaklar inşallah. Daha sonra kendilerinden sonra gelenlere öğretecekler inşallah. Allah bunların ailelerinden, annelerinden, babalarından razı olsun. Çocukları gönderdiler, bizlere güvendiler. İnşallah biz de kendilerini mahcup etmemişizdir diye ümit ediyorum. Allah hepsinden razı olsun.
F M haber nokta com.